Oyun oynuyoruz.
Kerem, ne aldım sana ben?
Şimdi aldı Koko.
Sana sürpriz aldım. Sürpriz Coco Sart aldım. Acaba nerede? Onu sakladım. Hadi bul bakayım. Nerede acaba? Ay bakayım bulabilecek mi? Gel gel, oralarda değil. Gel bak. Bak buralarda bak, nerede acaba? Bak bu. Havuzda değil, kaydırakta da değil. Bak bak gel buraya bak, kapının oraya git bak. Bak bulursun kapının oraya.
Arka.
Kapının oraya bak gel. Gel bak oraya git bak kapı.
Kapanma.
Heh, git bak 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 orada dolap var, dolap. Dolap bak arkanda. Heh, aç bakalım orada mı? Buldun mu?
Koku var.
Aa, yaşasın, çok güzel.
Oyuncak var.
Gel göster arkadaşlara bak ne var. Gel gel bakalım gel.
Koku var.
Gel. Ay çok mu sevindin Kerem?
Koku.
Göster arkadaş. Coco Pops.
Yiyelim mi?
İçinde Coco Pops var arkadaşlar. Kerem Coco Pops'u çok seviyor.
Burada da osur.
Gel göster.
Ben de
Arkadaşlar göster göster. Çok mu güzel Kerem? Hadi gel açalım. Hadi aç. Dur bak bak yardım edeyim. Oradan değil, oradan değil, oradan değil. Git bak. Dur dur. Dur kardeşim.
Kakası bunu şaka.
Ah, bu ne? Aa, bak şapka da arkadaşlar. Gel şapkayı gösterelim önce.
Yaşasın şaka.
Bakın arkadaşlar, Kerem'e Coco Pops logolu şapka çıktı içinden. Yaşasın, çok güzel. Hadi getir bakalım, takalım nasıl olacak arkadaşlar. Ay çok güzel. Kerem beğendin mi?
Ama şaka da yıktık.
Evet. Şapkada Coco Pops'lu. Güzel mi Kerem?
Evet.
Beğendin mi?
Şimdi teşekkür ederim.
Teşekkür. Hadi açalım bakalım başka ne var içinde.
Aa, kokutuk var.
Yırt. <laughs> Aa, koş paket Coco Pops var. Aa, bakın arkadaşlar.
Bu da benim.
Aa, çok güzel.
Bu da bunlar da çocuk. Bu da benim. Ama gitti.
Evet arkadaşlar bakın.
Şimdi bu da bunlar da benim.
Bak şapkada kutuda bayrama özel Coco Pops'un hediyesi.
Ama bunlar da benim.
Bak arkadaşlar, beğendin mi?
Beğendim.
Çok mu güzel?
Bunlar da senin.
Baksanıza arkadaşlar. Büyükleri Coco Pops.
Kokusu.
Büyükleri bana veriyor, küçükleri kendisi alıyor. Çok mu güzel? Ben çok beğendim arkadaşlar. Çok güzel. Bak şapkanı göster. Bak beğendin mi şapkanı? <laughs> Hadi şimdi ne yapalım?
Açalım.
<laughs> Bu
Yok.
Teşekkür ederim. Bak bak bak.
Evet.
Bak.
Teşekkür ederim.
Evet, teşekkür ederim Kerem. Bir şey değil. Bak şimdi büyükleri kutuya koydum, ne yapalım biliyor musun? Küçüğü birisini sana birisini bana koyalım, yiyelim. Gel şimdi. Ne büyükler burada dursun. Gel benimle. Gel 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 gel. Buradan hemen küçük tepsi alalım Kerem'le bana. Ve Coco Pops. Evet arkadaşlar. Bak tabağını hazırladım. Gel şimdi koyalım yere. Neyse sen bir Hayır bu.
Şimdi dökelim.
Gel bunu. Sen onu dök, ben de bunu dökeyim, tamam mı?
Ben dökemiyorum ki.
Evet bakın bunu döktüm. Bu paketini de döktüm.
Kakao.
Coco Pops. Getir şimdi onu açayım, onu açayım sen de.
Ben dökeceğim.
Tamam. Vay.
Ben.
Dök ama güzel. Dök içine. Evet yaşasın. Çok güzel. Ay Kerem beğendin mi? Beğendin mi Kerem? Kerem.
Ay.
Hiç sevinmedin ama. Arkadaş beğendin mi Kerem hediyemi? Teşekkür et bana bir tane. <laughs> Kerem arkadaşlar hemen yemeye başladı. Hadi bay bay yap arkadaşlara, bitirelim. Bay bay arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kerem Coco Pops'unu yiyor. Başka hiçbir şey düşünmüyor artık. Hadi bay bay.
Hadi. Hadi. Bye bye.